İki saat görmeyince yapamıyorsun değil mi? Ne oldu? Krize mi girdin? Titreme falan mı? Yoksunluk sendromu gibi bir şey mi?
Kesinlikle. Yani seni göremediğim zamanlar başım ağrıyor, karnım ağrıyor, uykusuzluk problemleri yaşıyorum. Ama şükür ataksi ve halüsinasyonlar daha başlamadı.
Ha, aman. Aman dikkatli ol. Öyle fazla da olmaz benden söyleyeyim sana. Bir sabah, bir akşam. İki doz. Fazlası bağımlılık yapar. Bir de yan etkiler çok fena. Bakayım bakayım. Şu kaşlara. Allah. Yay gibi gerilmişler yine. Sinirlenmişsin. Ne acaba? Dur bakalım, sen söylemeden önce ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok önemli bir hastam var. Tüyler diken diken olma sendromu yaşıyor. Bence enfeksiyon.
Kız öğrenci yurdunda ne işin vardı öğrenebilir miyim?
Olay yeri inceleme.
Olay yeri inceleme. Sen ne zamandan beri bizzat gidip olay yeri inceliyorsun, hastanın alanına bakıyorsun?
Bu sabahtan beri artık başladım. Ekibim eksiliyor biliyorsun. Alıştırayım dedim kendimi yeni tempoya.
Hastaneye kaç kişinin aradığından haberin var mı?
Beş, on, on beş, yirmi, kırk. Kaç?
Öğrencilere umut vermişsin. Adını arama motoruna yazan herkes hastaneyi aradı.
Ne güzel işte. Ne güzel öğrencilere umut vermişim. Kötü bir şey mi? Umut. Hı? Kötü bir şey mi umut Allah aşkına? Ayrıca benim değerimi anlamışsındır. Arama motorunda çıtı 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 nasıl çıktı? Ne diyorlar acaba hakkımda? Ne yapayım? Birine bakmayayım mı? Ekibim eksiliyor.
Bakma Ateş. Bakma, git Mehmet Ali ile konuş bir an önce. Yani bu inatlaşmanızın sonu gerçekten iyi bir yere varmayacak, benden söylemesi.
Koskoca adam gitmek istiyorsa gider. Bırak bir insanları kendi haline.
Gerçekten hiçbir şey hissetmiyor musun? Üzülmüyor musun bu durum karşısında?
Dediğim gibi koskoca adam kararını vermiş. Gitmek istiyorsa gider. Ne yapalım? Önüne yatalım mı kapının önüne? He? Cesedimi çiğnemeden geçemezsin mi diyeyim? Bırak bir rahat ol ya. Al. Ha? Al bir derin nefes. Al. Bak. Şöyle bir önerim var ayrıca. Sen konuşabilirsin. Koskoca dekansın. Gerersin kaşları yine yay gibi korkutursun onu belki.
Gerçekten konuşmamı istiyor musun?
Hayır.
Bir daha kimseye umut verme. Abuk sabuk C V'lerde toplama.
Ah! Of!
Doktor?
O ne? Portakal suyu.
Hı hı.
Vallahi C vitamininden öldüreceksin ha.
Hı.
Doktor, senin kadar güzel yazısı olan bir doktor daha görmedim şu alemde. O kadar güzel yazıyorsun ki şu reçeteleri. Bir tane de bana yazsana ha? Vallahi asmak istiyorum duvara. Mehmet Ali'nin istifa ettiğini söylemiş miydim sana?
Evet, dün gece iki defa söyledim.
Hadi be.
Hı hı.
Oh, sorun yok. Dünya dönmeye devam ediyor.
Ben üzüldüm aslında açıkçası. Neymiş, nedenmiş, neden istifa etmiş?
Bana dönüşmeye başlamış. Kendisini çok rahatsız etmiş bu durum. Bana dönüşmek istemiyor. Güzel bir cevap verdim ama. Hatırlamıyorum şimdi ne dediğimi.
Ha, aslında haklı olabilir ya. Çünkü düşününce sen bile sana benzemek istemezsin. Emin ol.
Ben de mi istifa etsem acaba? He? O ne o?
Hı? Hı?
Esneme. Hı? Hayırdır? Konu enteresan, sıkılmış olamazsın. Yorgun değilsin. Mışıl mışıl uyudun. Neredeyse öğle vakti oldu. Meyve sularını götürüyorsun. Kim bilir kaç tane kahve içtin şimdiye kadar. Ben esnemedim. Ayna nöron reaksiyonu olamaz. Geriye bir tek bir şey kalıyor.
Hı.
Vazovagal, kalp.
Öf, kalp, iyiyim benim kalbim iyi. Uyuyamadım dün gece senden sonra. Ayrıca bırak şimdi ya, lafı karıştırma. Konu Mehmet Ali. Devam.
Devam edecek bir şey yok. Sorun değil Mehmet Ali'nin ayrılması benim için.
Gerçekten mi? Bence ya şu anda yalan söylüyorsun ya da gerçekten gideceğine inanmıyorsun. Ya da çoktan kabullenme aşamasına geçtin. Ne yapıyorsun ya?
Sıkıldım sıkıldım. Benimki sıkıntıdandı. Sana iletmeye çalışıyorum.
Belki onunla pazarlık yapabilirsin be doktor. Zam yapabilirsin mesela.
Kaça, kaça mal olur acaba? Ha? Bana dönüşmeyi istemesi. He? Bayağı bir tutar herhalde. Şunun içine nar da at, nar suyu da karıştır. Bomba, bomba olur o zaman.
Tamam.
Ah sevgilim, seni çok özledim. Ben de. Ben de seni çok özledim.
Erdal'ın burada olduğundan haberi yok değil mi? Hayır. Erdal'a görünmeden gizli gizli çıktım. Peki ya karın? O biliyor mu?
Doktorcum, doktor, doktor, doktor. Allah aşkına ya. Uyuyorum mu baba, uyuyorum.
Doktor ne yapayım? Görüyorsun ceviz kırıyorum. Canım ceviz mi çekti?
Ya çatır çutur uyumaya çalışıyorum burada.
E uyu doktor. Allah Allah. Uyumakla cevizin ne alakası var onu anlamadım.
Ya çok gürültü çıkıyor.
Olur tamam şunları da şey yapayım. İki tane daha kırayım. Tamam. Hadi. Yat sen. Uzat ayaklarını. Doktor ayıp ediyorsun ya. Yabancı mıyız? Koy. Getir.
Ya.
Getir paşam koy.
Evet. Onu seviyorum. Babanı sevmiyorum. Duydun mu beni?
Vallahi bu da kırılmıyor.
Rahat bırak beni artık.
Efendim.
Hocam, hastanın plevral efüzyonu için torasentez yapacağız.
Çok güzel. Tuvalete gidecek misin? Merak ediyorum onu da bana söyleyecek misin acaba? Tuvalete giderken. Bakın bakalım sıvıya transuda mı eksuda mı merak ediyorum protein düzeyini.
Biz hazırız zaten, başlamak üzereyiz. Siz?
İyi. Bizim de o esneme vakası vardı ya onu hallettik. Uykuyla falan bir alakası yokmuş. Uyku sorunu çekmiyor maşallah. Pireler pireler. Tamam.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.